Nihat Doğan'dan Alişan'a çok sert sözler. Ünlü türkücü Nihat Doğan, T V sekizde konuk olduğu programda, yakın dostu Alişan'ı yaylım ateşine tuttu. İki dostun niye küstüğü de ortaya çıktı. Ünlü türkücü Nihat Doğan, T V sekiz ekranlarında yayınlanan ikinci sayfa programına konuk oldu. Özcan Deniz ve Mahsun Kırmızıgül'le ilgili konuşan Doğan, konu Alişan'a gelince açtı ağzını yumdu gözünü. Hem annesinin hem de kendisinin Alişan'a kırgın olduğunu söyledi. Alişan'a kırgın olduğunu söyleyen Nihat Doğan, canlı yayında vefasızlıklardan yakınarak şunları söyledi: Alişan'ı eskiden kimseye yedirmezdim. Ona büyük kırgınım. Allah evlatlarına bağışlasın, evliliğini daim etsin. Alişan'la tam anlamda bir uyuşmamız olmamıştı. Benim kimseye bir kıskançlığım yok. Alişan'a ne oldu diye sormak lazım. Asker oldu, askerliğine gittim. Bir ila iki kere aramız kötüyken de gittim, o bile şaşırdı. Döndükten sonra yaptığı programa, nişanına, düğününe, çocuğuna, her şeyine gittim. Hep giden biz olduk. Ablam vefat ettiğinde gelmedi. Arayarak konum istedi ama herkes geldi, o gelmedi. O zaman çok kalbim kırılmıştı. Annem de, sen onun her şeyine gittin, o niye gelmedi, demişti. Büyükler hep, bir şey yaparken üçlemeyin, der. Biz üçledik, dörtledik, on üçledik hatta. İki defa gittin, o sana gelmedi, üçleme. İnsanlar bir güç zehirlenmesine giriyor. Bu saatten sonra arasa da bir şey olmaz, gönül ve kalp kırıldı. Allah Selçuk'a uzun ömürler verseydi. O, Alişan'dan daha iyi ve merhametliydi. Yürüyen bir melekti. O benim kardeşimin cenazesine gelmediği için ben de gidemedim. Selçuk hastayken ona çok dua etmiştim. Annem çok kırılmıştı.